Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tam. Bugün sizlerle birlikte nasıl böyle texture pack, modlar falan nasıl indirilir bunu göstereceğim. İlk buraya e, Minecraft ev, evi. Buraya Minecraft evi yazın ve gördüğünüz buna tıklayacaksınız. Minecraft evi, haritaları, modları, texture pack'ler falan filan yazan şeylere tıklayın arkadaşlar. Ee, hani bazı şeylerde reklam falan verebilir. Hiç tınlamayın arkadaşlar. Ee, girin yine de. Ee, böyle bir yer gelecek ee, ve Minecraft evinin yaptığı bir şeyler. Haritalara girelim. Mesela texture pack'ler bayağı bir var. Ee, mesela parkur dedim. <clears throat> Parkur. Parkur dediğimizde e, şöyle bir yer gelecek ve ben şunu şöyle koysam iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hı. Bu şekilde e, böyle bir yer gelecek e, ve istediğinizi yapın. Mesela S K yine parkur verecek. Mesela bunu indirelim. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar bir kere. <clears throat> Girelim. Neden masa sarsıldı lan? Ben de neden olduğunu bilmiyorum. <clears throat> Hadi hadi. Ne zaman olacak lan? Böyle bir yer geliyor. S K yine diye bir yer geliyor. altı altı gelmeli. Ee, e. Oğlum bu hasarlı galiba. Bu bilmiyorum. Neden böyle donduğunu da bilmiyorum. Mesela buna girelim. Nisan sekiz iki bin on yedi sekiz iki bin on sekiz yapılmış bu. Abi girer misin? Sıkıntı ne? Dondu. Dondu. Beyler ben bunu halledip hemen geleyim. Evet gençler, hallettim. E, tıkladım, girdi buna. Şimdi buraya indire tıklıyoruz. İndire tıkladığımızda böyle bir yer geliyor. Ve saniye veriyor. Tamam, saniye ver bile. Bu ne abi? Buna tıklıyoruz. Bu ne birader? Çık. Downloading diyelim, bakalım bunda mı olacak? Abi yalan verme ne olur. Bak şimdi şunu da kapa. Downloading dedim. Abi yalan mı veriyor bunlar? Anlamadım gitti. Uzaktan ekle şöyle. Heh.
Yüklendi. Yükledik ya. Uzaktan ekle şunu. Oğlum. Valla beni deli etme bak. İptal. Yes. Alıyor oğlum. Uzaktan ekleme mi diyeceğim. İptal. No. Oğlum sorun ne? Tamam işte, nereye tıklayayım? Allah Allah. Deli olacağım. Arkadaşlar düzeltip hemen geleceğim. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi buna tıklıyorum ve şu an açıyorum. Bakalım. Tıkladım. Tıkladım ona. Ona tıkladım, hiç merak etme. Kur dedim. İleri. Video player. Kabul. Video mu? Video mu? Dosya indiriliyor. Hangisi? İndiriyorum. Ekran neden karardı? Ne lan? Dosyalar mı silindi? Yapma. Bak kanal da gider. Bir dakika, belki o değil. Minecraft dosyası iniyormuş. Korktum. Dört adım var bir de. Korktum ya lan. Video player diyor. Video player ne ki? Ne ne dosyası? Ne dosyası? Bok gibi sesi. Tamam, dördüncü adım son. Kabul. Kabul. Yok kabul. A azal azaltıldınız önce. Start. Start. Start dedim. Başla hadi. Hadi başla. Hadi. Hadi ne oldu, korktun mu? seksen yedi hadi sen oğlum. Şimdi var ya bunu seslenmiyormuş. Bunu seslenmiyormuş. Şu an abi öyle bir öyle bir pis bir şey yaptım. Kapatayım.
Tamam. Şimdi kur. Sancadım. Hadi. Oğlum bunu kurmak için de nelerle uğraştık. Ana. Şimdi uygulama açalım ya. Bu ne? <clears throat> İndirmeyi başlat. Windows on P C RAM. Bir dakika, şuraya hemen çalıştır. Çalıştır bakayım. Çalıştır dedim. Tamam. Abi. Hangisiydi o? Dur, dur. Benim. Pilimi boş ver şimdi. Pile boş ver pile. Hadi birader. Ne oluyor lan? Ses şarkı modu. Ses şarkı modu zaten kurulmuştur iki dakikada. Yandex'in. Yandex'ten bana ne? Şuna bir sen girsin. Nerede bizimki? İhtiyar neredesin? Oğlum. Bu ne lan? Stres, ay stres şarkı. Arkadaşlar olsun mu? Hemen geleyim yanına. Hemen geleceğim arkadaşlar. Hemen iki dakikada geleceğim. Skyline mi? Bana ne? Skyline. Oraya. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? E zaten bu var ki bende. Ben bunu kurmuştum. Yetimhane korku haritası. Aa, bunu yapacağım. Kim ne, ne ara indirmiştik ki biz bunu? E bu ne? Pacık. Tamam olmuştu. Şimdi arkadaşlar Minecraft'a girip hemen geleceğim yanınıza. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi buraya geldi. Buraya tıklıyoruz, bakalım yaratıcı mod yazıyordu ama hangisi olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bilmiyorum yani.
Ne oldu? Oha oha. Oha, ne oldu? Kendim aşağı yapıştım. Evet, böyle bir yer. Böyle bir yer. Neden kastımı ben de. Bu Skyline. Skyline. Neden kastımı biliyorsunuz. Çok şey var. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Eğer size çok yardımcı olduysam aşağıdan videoyu beğenip arkadaşlarınız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz ve bye.